Ve Rümeysa'yı alıyoruz sahneye.
Ve Rümeysa geliyor.
Bir Rümeysa geldi.
Geldim.
Geleceğin vardı, göreceğin,
Göreceğin de olacak, tahmin edebiliyorum.
de var. Göreceğin de var.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Söyle.
Biz Özde'yle iddiaya girdik. Kim kazandı iddiayı? Şimdi ne dediğini ne değildiğini ben tam anlamadım. Şimdi Özde beğenildi mi beğenilmedi mi?
Nasıl ya?
Yani bana dedi ki bence
Puanı da görürsünüz.
Puan da evet.
Evet.
Evet. Evet.
Fiyatlarla başlayalım bence.
evet. Fiyatları, fiyatları alalım Rümeysa'cığım.
Ayakkabılarım yüz altmış T L'ydi hediye. Ee, abiyem yedi yüz T L'ydi, dört yüz T L'ye aldım. Çantam yetmiş T L'ydi hediye. Küpelerim de on T L.
on T L.
Tamam.
Yaklaşır mısın?
Tabii ki de yaklaşırım.
Dikkat et. Bir makyajına bakacağım da çok beğendim buradan.
Evet, gözümü böyle yapmak istedim.
Çok güzel olmuş.
Sana göre.
Evet.
Ben beğendim yani. Bana öyle sana göre deyip böyle
Kıyafetin tek numarası. Başka numara yok.
Evet, bilerek tercih ettim.
sevmediğim tavırlar.
Her zaman yaparım, sıkıntı yok.
Bak bak gözümü nasıl devirdim bak.
Sen gözün deviremez, gözleri hep kısık senin.
Benim gibi Şöyle.
Nerede kısık ya? Görüyorum ben.
Şöyle deviriyorsunuz Umut Bey
Görüyorum
Hey.
tam olarak.
Hı.
Şöyle deviriyorsunuz.
Öyle mi yapıyorum?
Gözüm çıkacak.
Aa.
Ben böyle bir göz devirme görmedim
İzleyeceğim kendimi ekranda.
Nasıl deviriyorsun?
hayatım.
Hiç öyle yapma. Çocuk
Bilmiyorum bak.
Hayır böyle yapılıyor diyorum.
hep gülüyor ya.
Hani göz devirmeleri
Ha göz
Ha
meşhurdur ya benim tabii.
devirme.
göz... Ha o be, şey o gözlerini bereltir bu.
Ha. Ha evet bir ara. Ben hiç develtemem.
Çok belertim.
Ben de belertirim.
Bereltir bu böyle gözlerini.
Ha, ben de develtemez anlıyorum.
Birazdan belertirim zaten.
Beve...
Bereltemez ne ya?
Bilmiyorum
Durumlar olursa.
Kolyeyi kaybettiğimde.
develtemez demezler mi?
Develtemez demek ne demek ya?
Bilmiyorum.
Ben
Develtemez diye bir şey yok ya.
Ne? Göz ne? Göz ne?
Gö
Bu be bereltiyor.
Göz be beveltemez mi?
belertmek.
İşte bunlar deviriyor diyor, ben bereltiyor diyorum ama
Ha.
Ben de belertmek.
e, Ferda Nur burnunun yere düşmesi ve onu emele toplatmasıyla ve de göz bereltmesiyle
Ben toplamam.
Meşhur.
e, meşhur bir yarışmacımız.
Ben toplamam. Hiçbir zaman toplamadım onu bunu.
Aldın hemen.
Asla.
Sen toplayıp geldin, unuttun.
Sen toplarsın.
Hey!
Bir şey söyle, sen
Toplamadım bak ondan yazıyor.
Hey!
zaten yerde burun görsen burun fabrikası.
Su! Su! Bak ıslık da çalamıyorum, ıslık çaldırıyorum bana.
Çal.
Olur.
Evet, Rümeysa.
Evet. Ee, Rümeysa çok uzatmayacağım. Uzatırsam kalbini kırarım. Makyajın dışında
Abi.
kötü. Makyajın çok güzel olmuş. Çok beğendim makyajını. Bu elbise seni olduğundan büyük yaşlı göstermiş.
Ha model.
Yani yaşı büyük göstermiş. Ee, benim sevmediğim bir abiye tarzı. Senin gibi genç bir hanımda olacak şey değil.
Emelimsi biraz.
Erdemsin.
Doğru, ben de.
Söyleyeceklerim bu kadar. Uğurkan abi.
söyleyeceklerim devam ediyor. Nasılsın Rümeysa?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Bak şimdi.
Numara istiyordum ben hep söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sevgili seyirciler, numara nedir? İşte şuraya bir şey, şuraya bir şey, tül, bir şey olması gerekirdi defilede. Yürüyemez mi bu kıyafet defilede? Yürür. Ama siz ikiniz de gitmiş siyah bir de seçmişsiniz kardeşim. Yani sonbahar, yaz defilesi benim bildiğim kadarıyla. Tabii ki siyahlar her hanımefendinin gardırobunda olması
Lacivert.
Siyah da değil, lacivert tam ben diyecektim.
gerekir. Lacivert mi ya da? Ya da lacivert, koyu renk, daha cıvıl cıvıl hayal ediyordum ben.
Hocam ben çizgi ve gül, Mesela. Çizgi ve
Ben
Evet, evet, evet.
gül.
bayağı cıvılım Volkan.
Normalde ben de terziye gidecektim.
Sen de numaran yok.
Evet ama en güzel renk pembe.
Numara koymuş olman lazım.
Ben bayağı cıvıl ve numaralı.
Bak bak bir de kendinin elbisesini sallıyor Uğurkan abi.
Ama kullan, kullanamadı ki.
Ya, yaz değil mi ama yaz değil mi?
Kullanamadın ki. Nerede görmedim bile Emel'cim ya.
Kullanmayı bileceksin.
Normalde hocam ben de of.
Sen mi kullandın?
Hocam normalde ben de terziye gidecektim.
Hı.
Zaten biliyorsunuz ki ben terziye çok giden bir insanım ama gittiklerimin yarısında fiyasko olduğu için bugün öyle bir risk asla almak istemedim.
Hı. Riske girmedin.
Hani dedim ki abiye yapayım, gözümü böyle şey tutayım dedim.
Ama işte bir göz, bir tek gözle olmuyor.
Makyajın güzel olmuş.
Hı hı.
Bir şeyler daha lazımdı diye düşünüyorum kızım.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Emel için bugün ne söylesem senin için de geçerli. Sadece tam tersi. Senin saçını beğendim, makyajını hiç beğenmedim. Ee, bu elbise aynı Emel'de durduğu gibi seni dar omuzlu göstermiş. Buradan aşağısı çok yani e, bir de şuradaki karanlık tülleri sevmiyorum ben biliyorsunuz. Direkt kesiyor. Son derece alaturka ve demode duruyor. Yani sıradansın Rümeysa. Yani hakikaten toparlaman lazım ya.
Evet, bu hafta ilk defa
Evet, toparlaman lazım.
Topar...
böyle oldu.
İlk defa mı?
Evet, sen bir kendi puanlarını, sen bu hafta zirvedesin.
Hep diptesin.
Sen bir üç haftaya dön istersen.
Evet. Evet Rümeysa'cığım, seni yerine alıyoruz ve şimdi puanlarımızı açıklıyoruz.